Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Çünkü bu benim ilk videom ve çok heyecanlıyım. Eğer siz de Roaccutane, Aknetrent ve türevlerini kullanacaksınız, doğru yerdesiniz. Size doğru sonuçlar elde edebilmeniz için küçük küçük tüyolar verirken kendi hikayemden bahsetmeyi düşünüyorum. Hazırsanız, ay ilk videoma geçiyoruz. Hazırsanız şöyle alayım sizi. Buyurun. Önce şöyle bir kötü alışkanlığımdan bahsedeceğim. Bunu kesinlikle yapmayın. Ben çünkü öncesinde çok fazla yapıyordum. Sivilcelerle sürekli oynuyordum. Sürekli patlatıyordum. O zaman o kadar hoşuma gidiyordu ki pıt diye böyle sivilcelerin o içindeki şeylerin çıkması falan beni çok rahatlatıyordu. İnanılmaz bir terapi gibi geliyordu. Hatta böyle haftanın belli günlerinde yapmak için, yani onu sırf sivilceyi patlatmak için beklediğim zamanlar var. Böyle istediğim seviyeye gelsin de ben onu böyle patlatayım diye böyle psikopatça beklediğim sivilcelerim vardı. Şöyle bir şey vardı bende. Bir sivilce buradan çıkıyorsa yine aynı yerden sivilce çıkartıyordum. Bu gerçekten çok sinir bozucu. Çünkü orası kocaman bir oyuk haline geldi. Gerçekten dedim ki herhalde burada bir çukur falan kalacak. Nitekim ki tabii öyle olmadı. Güzel sonuçlar elde ettim. Çünkü sürekli oynuyorum ve bu tırnak aralarındaki o küçük sivilcecikler her yerime yayılmaya başladı. Böyle olunca dedim en iyisi ben gideyim bir doktora. Tabii doktor araştırdım bu süre zarfında. Bulduğunuz doktor sizin için de çok önemli. Çünkü bu tedavi süresinde psikolojiniz, cildiniz, vücudunuz çok çok farklılaşıyor. Yani çok çok derken üçüncü bir bacağınız çıkmıyor belki de ama <laughs> asıl doktorumu bulduğuma inan. Sonrasında ne beklediğimi ve ne istediğimi söyledim sadece. Ve dedi ki sen kendini bana emanet. İki yıldır kendimi ona teslim etmiş durumdayım. Ve hiçbir şikayetim yok şu anda. Her ay istisnasız size kan tahlili yapılıyor ki karaciğerleriniz, hormonlarınız vesaireleriniz tam detaylı olarak bir inceleme yapılıyor. Bu e, yani size zarar verdi mi bu bir aylık kullandığınız doz, vermedi mi bu kontrol ediliyor. Eğer doktorum bir şeyi söylerse ben kesinlikle harfiyen, saati saatine, dakikası dakikasına mutlaka yerine getiririm. Mutlaka buna çok dikkat edin. Doğru sonuçlar elde edebilmeniz de gerçekten çok çok önemli bir etken. Yani doktorunuz ne diyorsa sadece onu yapın. Ben yedi ay çok böyle parlak, ışıl ışıl bir suratla gezdim.
Ee, çok kırmızıydım. Çünkü derim çok inceldiği için kılcal damarlarım daha fazla ortaya çıktı ve domates gibi kıpkırmızıydım. yedi ay sonrasında görüyorsunuz. Hiçbir şeye, kapatıcı vesaire hiçbir şeye ihtiyacım olmadan gezebiliyorum. Bunun rahatlığı inanılmaz güzel bir şey. Doktorunuza lütfen doktorunuzun söylediğine istisnasız uymaya çalışın. Ne olursa olsun, bir yere yetişmeniz gerekse bile, bir şeyi unutsanız bile mutlaka doktorunuzla iletişim halinde olun. Yani e, bir dozu kaçırdım. Hani bugün almam gereken otuz da onunu almadım, yirmisini aldım. Aman ondan on miligramdan ne olacak demeyin kesinlikle. Doktorunuzla hemen o anda iletişime geçin. Ne yapmanız gerektiğini o size söylesin. Bu tedaviden güzel bir sonuç elde etmek istiyorsan sabırlı ve istikrarlı olmalısın. İstikrardan ve sabırlı olmaktan kastım şu: karaciğer enzimlerinizde çok etkili olduğu için karaciğerinizi etkileyecek ürünler mümkün olduğunca kullanmamaya dikkat edin. Kullanıyorsanız bu süre zarfında bir ara verin. Kolesterolünüzde yükselmeler olabilir. Çünkü bu ilacın asıl etkisi şu: sizin vücudunuzdaki bu minnoş yağları çözüp bir güzel atmak. Bundan ibaret olduğu için sizin istisnasız kan tahlillerinizde kolesterolünüz yüksek çıkabilir. Özellikle de doktorunuzun yağ konusunda sizi uyardığında kolesterolün çok yüksek, buna dikkat etme, şu şu tür yağları e, tüketmelisin dediğinde lütfen buna uyun. Şimdiki bahsedeceklerim tamamen yan etkisi olacak. Prospektüsünü okuduğunuzda yan etkilerini olası olarak göreceksiniz. Çünkü bu e, yan etkiler kişiden kişiye değişen e, yan etkiler. Ben çok genel geçer ve kendi yaşadıklarımdan sizlere bahsedeceğim. Seyrek etkiler başlığı altında psikolojik etkileri de söz konusu. Benim yaşadığım psikolojik etkileri bir tık daha bana ağır gelmişti. Duygusallaştım. Daha fazla alınganlaştım. Alınganlık bende sinire sebep oldu. En küçük şeye ya ağlıyordum ya da gerçekten böyle bağıra çağıra sinirlenmeler yaşıyordum. Güzel haberi vereceğim size. İlaç bittikten sonra pamuk gibi oluyorsunuz. Böyle bütün sinirleri alınmış et gibisiniz bildiğiniz. Böyle pamuk şeker gibi oluyorsunuz. Mis gibisiniz. Böyle hani o simorg kuşlarına ulaşmış gibisiniz. Hani her şeye sabretmiş, böyle bütün aşamaları aşmış, böyle rahatlamış, tüy gibi hafif bir hale geçiyorsunuz. Yani içinizde bir polyana çıkıyor böyle. Doktorum beni bir konuda uyarmıştı. Demişti ki senin artık cildin çok hassas. Hassaslaştıkça da e, zarar vermemeye çalış. Ne demek mi istiyorum? Ağda yapma dedi tabii ki de. Ağda yerine Pek çok kullanabileceğimiz ürün var. Bununla ilgili inanılmaz videolar var. Çok güzel yöntemler var. Tuzla, işte karbonatla falan. Tedavide özellikle de söyleyeceğim şey şu: güneş kremi de gerçekten çok önemli. Doktorunuzun size önerdiği ürünler çok çok önemli. Ve videomun sonuna geldik. Umarım sizler için yararlı, faydalı bir video olmuştur. Bana daha fazla bu konuyla ilgili soru sorabilirsiniz. Videoda söylemeyi unuttuğum şeyler mutlaka vardır. Şöyle aşağıya onları soru olarak bırakabilirsiniz bana. Buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu ilk heyecanımda beni yalnız bırakmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.